Baykar herhalde Bayraktar'ın insansız hava aracı. Evet, şöyle çekim yapanların önünden geçmeyelim. yüzde doksan tam.
Kendi kendine kalkabiliyor.
Evet. Mini İHA sistemi gördüğünüz gibi işi bittikten sonra paraşütle aşağıya inip sağlam bir şekilde yere inebiliyor. Evet. Danger Propeller. Tehlikeli pervane var. Bayraktar T B iki. Ama bu kadar büyük olduğunu hiç tahmin ede... Ha, altında da füze sistemleri var. Evet. Silahlı hale getirilmiş. Roketsan'ın füzeleriyle Laser Guided Missile da insansız hava aracı. Artık İsrail'den, İsrail'den bir takım saçma sapan silahları, insansız hava araçlarını almak zorunda değiliz. Bayraktar'ın, Baykar'ın silahlı İHA'sını görüyoruz. İnsansız hava aracı, İHA'nın kısaltılmışı. Arka tarafta da kontrol merkezi. Diğer kontrol merkezi. Buradan zoomlar isek daha yakından görmek imkanına sahip oluruz diğer kontrol merkezini. Ama o kadar çok meraklısı var ki yakından giremiyoruz ama İHA'yı tekrardan böyle bir görüp hatta şuradan özelliklerini de sizlerle paylaşmak imkanım olacak. Evet. yirmi iki bin beş yüz fit uçuş irtifası, yirmi dört saat havada kalıyormuş, yüz elli kilometre haberleşme menzili, tam otomatik uçuş kontrol ve üç yedekli aviyonik sistem, diğer sistemlerine bağlı olmaksızın tam otomatik iniş ve kalkış özelliği, G P S bağımlılığı olmadan dahili sensör füzyonu ile seyir sefer özelliği, bu güzel bir şey. Güzel bir şey. G P S'i çünkü her an Amerikanyalılar kesebilir. Evet. Kanat açılı, elli beş kilo faydalı yük taşıma, yani elli beş kiloluk yakıt şey koyulabilir. Ee, silah koyulabilir. üç yüz litre benzinle yüz beygir içten yanmalı enjeksiyon motor, değişken hatveli pervane. Acaba motoru yerli motor mu? Merak ediyorum. Umarım ki motoru da yerli yapım bir motordur. Dışa bağımlı değildir.
Evet. Roketsan'ın yaptığı biraz evvel gördüğümüz e, laser guided missile'lar. Le- laser güdümlü füzeler Türkçesi.